Dostlar, yeni bir vlogla karşınızdayız. Bugün yine çok ilginç bir konuğum var, sevgili Nikola. Kendisiyle birazdan Belgrad'da buluşacağız ama kendisinin benimle çekim yapacağından haberi yok. <laughs> Çok güzel bir hikayesi var. Sevgili Onur organize etti. Ben de şimdi Belgrad'a doğru yola çıkacağım birazdan. Bakalım, sürprizlerle dolu bir vlog olacak. Ben de neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Birazdan orada görüşürüz. Hadi bakalım. Evet dostlar, Belgrad Ormanı'ndayız ve geliyorlar şu an. <laughs>
Anladım senin yaptığını. <laughs> Tanıyorum. Üçkağıtçı mı?
Günaydın gençler.
<laughs>
<laughs> Hemen şöyle mikrofonu sana vereyim.
Selamlar.
Günaydın gençler, nasılsınız? <laughs>
Vallahi beni çok kötü kandırdı.
Ya <laughs> 2 haftadır bu setup'ı kuruyoruz.
<laughs> Yapma ya. Arkadaşlık teklif ettiğinde anlamıştım. <laughs> Şüphelendim.
<laughs> Değil mi? Biraz araştırdım çünkü.
<laughs> Nasılsın?
<laughs> İyiyim sağ ol Nikola, sen nasılsın, iyi misin?
İyidir abi, koşturmaca. Bildiğin gibi ilk geri dönmek için uğraşıyoruz.
İyi, iyi, hadi park edin arabayı.
Tamam, geliyorum.
Hadi park edin de koşuya başlayalım.
Tamam, hadi görüşürüz. Ulan Onur.
<laughs>
<laughs>
Çok organik bir vlog olacak. <laughs> Yalnız ben Fas'ı çok merak ediyorum.
Oo.
Çölde 50 derecede dün biraz araştırdım. Hakikaten çok zor.
Ya evet, 250 kilometre <laughs> biraz şey oldu.
7 günde değil mi?
7 günde, evet, 7 günde.
Vallahi yani mis.
Her sene onun yarışı değişiyor. Bazen çok taşlı oluyor, bazen çok kumlu oluyor.
Aha.
Benim şansıma taşlı seneye denk düştük. Fakat taşlı olunca öyle bir muhabbet oldu yarışın başında.
Aha.
Aa, daha taşlı bu sene, daha iyi işte, daha çöl alsa. Fakat taşlı olunca bu sefer dağ oluyormuş. Aa, tırman tırman dedim, dağcılık mı yapıyoruz, <laughs> koşuya mı geldik, nedir ne değildir.
Hayda.
Neyse ama her tarafta üzülüyorsun. Yani. Dağa çıksan sinir, şey insan, kuma insan, o da kötü.
Yani dur birazdan hikaye dinleyeceğiz.
Feci.
Nereden başladı bu koşu hikayesi, bu endurance işi?
Tamam. Tamam. <laughs>
Ama bugün arkadaşlar böyle light bir koşu koşacağız. Neşet'e geldik. Ben de uzun zamandır burada koşmamıştım. Hep daha içerilere falan <laughs> giriyorum.
Ben de yeni koşuya tekrar başladım, o yüzden <laughs> light bir koşu olması iyi oldu.
Öyleymiş, evet evet. Hadi bakalım o zaman.
Ama bitirdim. Yani bitirmek bu işin
En güzel anı.
yolculuğu derler ya.
Yolculuk, doğru.
Yani bunu yapabiliyorsan, ya kardeşim bir de bitirebiliyorsan var ya, ya kaçıncı olmuşsun, ne yapmışsın hiç değeri yok.
Doğru.
Çünkü herkes kendi kapasitesinde şampiyon.
Doğru.
Yani öyle bir durum var. İşte.
Şimdi dostlar biraz tabii böyle bodozlama girdik bu vloga. <laughs> Şimdi biraz şu etrafın keyfini çıkaralım.
<laughs> Çıkaralım vallahi.
Ondan sonra aslında ilk koşu değil mi?
Bu da ilk koşum bir yıldan.
Doğru, boyun fıtığını da konuşacağız seninle. Şimdi biraz sonra şu çöl yarışına nasıl hazırlandı? 250km, 50 derece sıcakta. Yani insan nelere kadir. Evet. Gerçekten. Ve böyle bir geçmişle onu anlatacak Nikola ama biraz şöyle bir etrafın keyfini çıkaralım. Şöyle kendi sohbetlerimizi yapalım. Birazdan tekrar baş başa kalacağız sizlerle. Hadi bakalım. Evet gençler. <laughs> Şimdi biraz nefeslendik Nikola'yla. Nikola, ne oldu da bir anda çöllerde koşmaya başladın? <laughs>
<laughs> Bu şey.
Bu arada doğru yoldan gidiyoruz değil mi Onurcuğum? Burayı ben unutmuşum. Şu ileriden döneceğiz.
Şu orman, şuradan geçmemiz lazım abi.
Ha, şu aradan mı geçmemiz lazım? Ha, şu yola gireceğiz.
Evet, şu aradan geçelim.
Evet.
Şöyle, aslında bu herkesin olabilecek belki bir hastalık.
Aha.
İşte daha uzun, daha zorlu ne yapabilirim? Ne kadar da yapacağımdan değil de daha fazla.
Aha.
Açıkçası biraz da triatlon, hem iş hayatı hem triatlon kolay olmadı. Çünkü çok seyahat eden bir işim var. Senenin 6 ayı yurt dışındayım.
Aha.
Hem bisiklete bin, aman yüzme antrenmanım kaçtı, dön yüzme, aman bisiklet, ah Paris'teyim, orada bari koşumu yaparım.
Aha. Aha.
Program var, bilmem ne kadar hız, bilmem ne kadar elevasyon.
Tabii.
Paris'te o elevasyonları bul, haritalara bak, parkları çeşe.
Sağa döneceğiz.
Yani güzel, çok keyifli.
Sağ taraftan. Buradan.
Buradan mı gidiyoruz? Evet.
3 yıl, 5 yıl inanılmaz gitti.
Aha.
Ama bir yerde dedim ki ya kardeşim ya şu plastik ayakkabı bir şey giyeyim. Ha ben bu sporu dedim stres olmak için yapmıyorum ki, mutlu olmak için yapıyorum.
Değil mi? Aha.
Ama tabii o zorluya gitmek, daha uzun yapmak hep şeydi. Sonra başladım karıştırmaya. Bir Extreme Running diye bir kitaba denk geldim bir havaalanında.
Aha.
İçinde baktım dünyadaki Extreme Run'lar.
Aha.
Ve dedim ki tamam abi ben buldum işimi. Ben dedim emekli olmadan önce buradaki ne kadar Extreme Run varsa hepsini tek tek yapacağım. Başka kıtalarda, başka zorluklarda, biri sıcak, biri soğuk falan.
Aha. Aha.
Tabii Türk çocuğuyuz. Şöyle fazla soğuk bizi. <laughs> Dedim şu kutupları, yok yok kutupları sona bırakalım.
Etkilemez. <laughs> Önce sıcaktan başlayalım.
<laughs> Ben önce sıcaktan başlıyorum dedim. İşte iki yarış vardı gözüme ilişen.
Aha.
Bir tanesi Comrades Marathon. Onu da iki kere koştum.
Aha. Aha.
Bir de Marathon des Sables.
Tabii Marathon des Sables'e katılmak çok zor. Yani normalde önündeki 10 yıl dolu. Fakat tek şansın başka ülkeden olduğun için İngiliz mesela 4 yıl sonra katılabiliyor.
Oo. Hı.
Ama bütün ülkelere kontenjan veriyor. Ve Türkiye diğer ülkelerde olduğu için hemen katılabileceğimi gördüm.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tamam dedim, harika. Bir sene de çalışma sürem vardı.
Hı hı.
Ondan sonra Russell Miley diye bir koçum vardı uzun yıllardır.
Hı hı.
Yeni Zelanda'da.
Hı hı.
Onunla birlikte başladık. Abi antrenmanlar enteresan tabii. Bana diyor ki kum bul, çöl bul vesaire. Hepsini bir şekilde bir şeyler buluyoruz arkadaşlara sorup.
Deniz kenarında falan mı şey yaptın abi?
Evet, genelde Gümüşdere'de git gel git gel. Gümüşdere'ye kadar koş.
Hı hı.
Orada bir 10 kilometre daha koş. Ondan sonra geri gel. Sağ olsun bizim transferin takım arkadaşları böyle 40 kilometrelik, 50 kilometrelik antrenmanlarda 10 kilometre, 10 kilometre ya da 15, 20, 20 bana eşlik ettiler falan.
Hı hı.
Neyse fena geçirmedik onları. Aslında onun en zorlusu hiç alışık olmadığım, gençliğimde de yapmadığım çadırda yatmak. Yani öyle bir şey yok hayatımda.
Çünkü gece orada çölde çadırda yatıyorsun.
Çadırda yatıyorsun ve hatta metini bile vücudunun şeklinde kesiyorsun. Çünkü düz yan yattın ya.
Hı hı.
Yan olduğun için ne kadar metinden fazlalıkları kesersen o taşıyorsun metini bile.
Ha, 11'e taşıyorsun çünkü sırtında. Oo.
Ondan sonra işte artık saçı kesiyoruz, hapların alüminyum çerçevelerini kesiyoruz falan.
Hı hı.
Yani ne kadar kilodan kurtulursan o kadar iyi tabii ki. Neyse ilk önce bir hafta sonu evde yattım.
Hı hı.
Evin balkonunda çadır kurdum. <laughs> Sonra da <laughs> Marmaris'e gittim. Bir hafta sonu dedi ki bana koçum kal ama dedi eve girme dedi. Yani dedi çadır kurdun, gece yattın, işte koşudan döndün, koltuğa oturmak, televizyon seyretmek yok. Çünkü dedi, çölde de bunu yapamayacaksın dedi.
Hı hı.
<laughs> Ben de tabii kış vakti Marmaris'teki evimize gittim.
Hı hı.
Şimdi komşu bakıyor çadırı kuruyorum şeye.
Ya bu adam ne yapıyor diye soruyor.
Diyor ki Nikola'cığım diyor hanımla sorun mu var diyor. <laughs> Niye eve girmiyorsun diyor. Yok abi diyorum bir yarış vardı ona hazırlık falan. Adam pek inanmış gözükmedi tabii. <laughs> 2 gün orada böyle yani evin içine tuvalete girip ah şu koltuğa otursam mı diye bakıp tekrar girdim. Fakat tabii çok çok faydasını gördüm. Çünkü yarış geldiğinde gerçekten sanki yatağımda yatıyormuşum gibi hazırdım yani.
Hazırdın değil mi? Çok güzel.
Orada başka Türk yoktu. Benden önce birisi daha koşmuştu.
Hı hı.
Ama şeyi anladım mesela. Dedim ki hani bir gün daha buraya geri dönmek isterim. Hani çünkü İsviçreliler çadırı var, Fransızların çadırı var, Mısırlıların çadırı var.
Hı hı.
Her ülkenin çadırı var. Daha doğrusu aynı ülkeler aynı çadırlarda kalıyorlar. 7-8 kişilik çadırlar.
Hı hı.
Tabii bunu böyle Türkiye'den arkadaşlarla paylaşmak çok hoş olurdu ama olmadı. Sonra bir daha yapmadım yarışı. Tabii çok stratejik kararlar veriyorsun. Acayip bir yarış. Ne kadar iyi hazırlanırsan hazırlan.
Hı hı.
İşte bazı yıl çok soğuk oluyor. Bazı yıl aşırı sıcak oluyor. Bazı yıl gece gündüz farkı çok oluyor. Bazı yıl olmuyor vesaire. Tabii buna göre çantanı dizayn ettiğin için çanta çok çok şey.
Hı hı.
Yani Böyle çok iyi koşanlar 5-6 kiloyla koşuyorlar ama düşünebiliyor musun? 5-6 kilo bir hafta demek yani, yemek de içinde.
Oo.
O nasıl kalori alıyorsun vesaire.
Aha.
Neyse ben biraz Türk usulü Türk kahvesi yapacak şeyleri de aldım <laughs> yanıma, aparatla yani şeyde, o ısıtma şeyde.
Aha. Aparatlı.
Mesela ısıtmaya karar verdiğin anda 500 gram 1 kilo daha fazlasın.
Aha.
Çünkü onun ısıtıcısı gerekiyor, onun yakmak için alet edevat gerekiyor, çakmak gerekiyor. Mesela iyi koşucuların yani başa koşanların hiçbiri sıcak yemek yemiyor mesela. Bir hafta soğuk yemek yiyor. Ama kolay değil yani bir hafta soğuk yemek yememek şey yapıyor.
Evet. Ben askerde alışmıştım ona ya.
Evet.
Güneydoğu'da yapmıştım. <laughs> O dediğini.
<laughs> Bir hafta soğuk.
<laughs> O ben <laughs> bir yıl soğuk yemek yemiştim. <laughs>
Aynen öyle. Ondan sonra tabii bitti. Hatırlamıyorum ama 399. mu ne oldum, yine benim için başarıydı. İlk 3 gün çok iyi gitmişti.
Aha.
Fakat işte zaten oraya hazırlanmadan gelen kimse yok. O yüzden ilk 3 gün herkes başarılı. Ama yine de ilk 200'deydim. Sonra bir anda tabii artık yorgunluk bastırmaya başlıyor.
Aha.
Şöyle söyleyeyim, bir gün Tuz Gölü'ne indik, çöl haline gelmiş.
Aha.
Helikopter geçti. O Marathon des Sables tarihinin en sıcak günü olmuş. 52 derece gösteriyordu helikopter. Yani şöyle bir şey ki, ya Allah'ım dedim ya ben sıcak seviyorum falan.
Aha.
Kendimi de motive etmeye çalışıyorum. Harika ne güzel sıcacık falan ama yani böyle 52 derece ve koşuyorsun, üstünde sırt çantası var falan.
Aha. Oo, evet.
Böyle kendime şey diyordum, hiç unutmuyorum. Diyorum ki Nikola diyorum bir adım daha attığında diyorum 12.01 oluyor diyorum. Güneş biraz diyorum açısı azalıyor falan ama <laughs> alakası yok yani psikolojik olarak.
Öyle öyle kendine şey <laughs> aldı.
En sonunda bitti işte Allah'a şükür.
Sene kaçtı peki?
2013.
2013.
2013.
Peki şey önemli. Bir sakatlık geçirdin. Biraz ondan bahsedebilir misin?
Tabii.
Nasıl bir şeydi? Hani izleyicilerimiz en azından senin gibi koşan insanlar, sporun içinde olan insanlar için bir şey olabilir.
Evet. Evet. Yani
Bir bilgilendirme olabilir.
diyeceğim ben ettim siz eylemeyin. <laughs>
Şurada biraz daha şey yapalım. Konu önemli.
Ben diyeyim ki ben ettim siz eylemeyin. Yani Nikola stili esneme diye benimle dalga geçerlerdi.
Hı hı.
Çünkü esnemeye falan çok önem vermezdim.
Hı hı.
Fakat yıllar içinde dizimde, kalçamda bir sürü problem oldu.
Hı hı.
Ben onlara rağmen ufak tefek tedavilerle hep koşmaya devam ettim.
Hı hı.
Aslında son bu Taravera'ya ultramaraton hazırlanırken PT'm vardı.
Hı hı.
Bayağı 6 ay, 7 ay çok iyi çalıştım. En formda olduğum dönemlerden bir tanesiydi.
Hı hı.
Yarışa gittim, 103 kilometre koştum, 3000 metre elevasyonu var.
Hı hı.
Her şey 16 saat koşuydu. Bitti, geldim, pandemi patladı.
Hı hı.
Sonra dedim ki ya pandemi de patladı. Ben de zaten bir senedir bu yarışa hazırlanıyordum.
Evet.
Bunun bir keyfini çıkartayım.
Tamam.
Evdeyiz falan vesaire. Gerçi ben hep evde kaldım ama yine işte pandemi ambiyansıyla.
Hı hı.
İşte biraz fazla yemekler, biraz fazla içkiler, şunlar bunlar.
Hı hı.
Neyse 3-4 kilo aldım.
Haziran ayında tekrar koşmaya başlarken tam bir sene bugünlerde koşuyorum.
Hı hı.
Boynumda bir ağrı. Ah diyorum, tişört ıslak kaldı herhalde vesaire bilmem ne.
Hı hı. Hı hı.
Abi gittikçe daha kötü, daha kötü, daha kötü. Artık 21 Haziran geçen sene tam doğum günümde her şey bitti.
Hı hı.
Yani geceleri uyuyamaz hale geldim.
Hı hı.
Doktora gittim, fıtık dedi.
Hı hı.
Ama fıtık pırtlamış, patlamış vesaire. Tam detaylarını şey yapamayacağım ama yani biraz kötü bir fıtık olmuş.
Hı hı.
Sonra ne yapmak lazım? Ameliyat falan dedim, kesinlikle olmaz. Ha, sabırla 3 ay boyunca fizik tedavi oldum. Onun arasında boynuma kortizon iğneleri yaptım.
Hı hı.
%70 kurtulursun dediler. O da olmadı.
Hı hı.
Ondan sonra da 3 ay öyle geçti. Geri kalan 6 ayda haftanın 5 günü antrenman yaptım.
Hı hı.
Yani omuzlarımı kaldıramadığım dönemden bugüne kadar 3, 6 daha tam 9 aydır bilfiil her pazartesi, salı, çarşamba, perşembe fizik tedaviyle diyelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi de ağırlık antrenmanlarına başladım.
Hı hı.
Bu işi atlattım. Yani 0 0 0 atlattım.
Çok güzel.
Ama korkunç bir şey. Yani omuriliğimiz o kadar değerli ve önemliymiş ki.
Hı hı.
Ha ben bunu eskiden öncesinde bilsem, yani herkese tavsiyem, hele 40'ını geçtikten sonra abi yoga, pilates, vücut geliştirme, esneme, mobilite, kalça hareketleri, hele koşu için kalça hareketlerinin ne kadar önemli olduğunu 53 yaşında öğrendim, şaka gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Esneme. Doğru. Mobilite. Doğru. Çok kritik. Hakikaten.
Ha, onları daha önce bilseydim çok daha farklı olurdu.
Doğru. Doğru. Doğru.
Ama öğrenmenin yaşı yok.
Doğru.
Evet.
Evet, vallahi Nikola'dan böyle ders gibi dinledik. Aslında şimdi tabii sizlere bu kanalda arkadaşlar genellikle bu tecrübeleri aktarmaya çalışıyorum. Nikola belki biraz ekstrem bir örnek <laughs> olabilir.
Yok. Bizden daha ne ekstremler var.
Amacımız çünkü sporu sevdirmek ama anlatırken bile o günlere gidiyor. O heyecanı yaşıyor. Ben o enerjiyi aldım. Yani sporun güzel tarafı da, bu yarışların en güzel tarafı da işte ileriye gidip geriye dönüp baktığında hakikaten anlatacağın anıların oluyor. O finişler, o tecrübeler, yani ki senin yaşadığın tecrübeler belki dünyada kaç insan yaşamıştır o tecrübeleri, değil mi?
Çok, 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 çok. Yani <clears throat> en büyük lüksümüz bu koşuda bütün dünyayı gezebilmek, arkadaşlar edinebilmek.
Yani. Doğru. Değil mi? Değil mi? En büyük lüks bence, en büyük keyif o, en büyük zenginlik o.
Aynen. Kesinlikle.
Onun için ben de kanalda gerçekten bu tecrübeleri size aktarmaya olabildiğince devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi koşuyu hafif, bugün bir jog planımız vardı zaten. Neşet'te loop'u attık. Şimdi Onur kahve almış. Birazdan şimdi kahvaltımız var. <laughs> Şöyle güzel, keyifli bir kahvaltı yapalım. Bir sohbete devam edelim. Bakalım bu vlogdan neler çıkacak. Ben hep şimdi bir yandan da tabii şey oluyor Nikola.
Bakalım. <laughs>
Böyle sen anlattıkça ben nerelerini keseyim, nerelerini biçeyim, ne çıkacak.
Ah tabii, <laughs> tabii.
Giderim mesela hemen takarım laptopa.
Tabii.
Ses nasıl çıkmış, görüntü nasıl, ambiyans nasıl?
Ya bir de o var.
Yani
Ben de stres oldum arada. Bunu kapattım mı kapatmadım mı, yanlış bir yere bastım mı
<laughs> Yok yok, bunlar stabil çalışıyor gerçekten. Onun için bu da güzel bir heyecan. Neyse arkadaşlar, şöyle isterseniz finişi şurada yapalım mı? Gel Onurcuğum. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, hepinize sağlık, sıhhat diliyoruz. Kanalda kalmaya devam edin. Bu tecrübeleri izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Şöyle. Evet.
Çok duygusal anlar oldu. <laughs>
Şöyle bunları da şuraya koyalım. Şöyle şurada dursun. Evet. Evet Nikolacığım, doğum günün kutlu olsun.
Çok çok teşekkür ederim vallahi.
<laughs>
Bu nefis bir sürpriz oldu.
Evet. Sürprizi Onur organize etti.
Vallahi en özel doğum günlerimden bir tanesiydi.
<laughs>
Çok çok teşekkür ederim.
Evet şöyle üfle bakalım.
Harikasınız vallahi. İyi ki varsınız.
<laughs> Şöyle kahve eşliğinde. <laughs>
Hem de kruvasanlı, süper.
Değil mi? <laughs> Çok lezzetli.
<laughs> Daha ne ki, bir koşucu daha ne ister? <laughs>
Evet dostlar, Nikola'nın bugün de doğum günü. Biz gerçi önden kutluyoruz.
Evet.
Ama bu videoyu siz izlediğinizde herhalde o güne denk gelecek.
54 yaşına geçmiş olacağız.
<laughs> Bence 54'te mi ya?
<laughs> Demeyelim.
Ne hissediyorsan o yaş. 30'lar falan diyelim.
24.
24. Bak 24 hissediyor. Peki böyle güzel bir yanı oldu.
Teşekkür ederiz.
Biz şimdi kruvasanları yiyelim, şöyle kahvemizi içelim, sohbetimize devam edelim.
Harikaydı. Hepinize teşekkür ederim.
Sizlere güzel, sağlıklı, hoş günler diliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşürüz.
Sağlığınıza.
Sağınıza.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Kahve bu arada bu. <laughs> Şöyle sabah kahvesi, oh harika.
Ormanın en güzel yanı.
Vallahi işte keyif bu,
Koşudan sonra kahve.
Aynen öyle.
zenginlik bu.
Hele koşudan sonra.
Saat kaç bu arada?
Hak etmiş.
Evet saat 7:22.
7:22.
Evet. Erken gelin, bakın kimse yok.
<laughs> Mangal yok.
Aynen öyle.
<laughs> Hadi bakalım.
Aynen öyle.
Öpüyorum sizleri, kendinize iyi bakın.